Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün A yüz bire geldim biliyorsunuz. Ee, bizim buraya erken geliyor aktüel ürünleri. Onun için çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, dokuz Eylül Perşembe günü gelen ürünler, gelecek olan ürünler bizim buradaki A yüz bire erkenden geldiği için ben de sizlere erkenden göstermek istedim. En azından sizler için de bir fikir olmuş olur. Ee, yani e, Perşembe günü gitmeden bugünden fikriniz olur artık ne alacağınıza dair. Ee, hadi bakalım, lafı da fazla uzatmadan ben sizlere çekmeye başlayayım. E, bu arada kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi başlayalım ürünleri göstermeye. Sizlere ilk önce bunu göstereyim. Bu göstereceğim bütün ürünler dediğim gibi dokuz Eylül Perşembe günü gelecek olan ürünler arkadaşlar. Kesin geliyor. Hani öyle tahmin falan değil. Kesinlikle bunlar geliyor. Hemen göstereyim şimdi. Biraz şu şekilde yapayım. Öyle göstereyim. Şöyle gösterebilirsem sizlere. E, bu Love markasının şöyle Karen serisinden bir böyle büyük kasesi var. Bir de şöyle küçük altı tane böyle küçük kasesi var. Bunlar gerçekten çok güzeller. Bu şekilde. Bunların fiyatları da böyle otuz lira arkadaşlar. Bir de böyle e, büyük kasesi de var. Şöyle göstermeye çalışayım. Hemen bu şekilde. Dediğim gibi fiyatı otuz lira. altı küçük kase, bir tane de böyle büyük kasesi var. Hemen şöyle büyük kasesini çıkartıp onu da göstereyim sizlere. Bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Şimdi sizlere buradaki ürünleri göstereyim. Bunlar böyle mermer desenli sunum tabakları oluyor. Bunlar da gayet güzeller arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Bu şekilde. Bunlar da dediğim gibi dokuz Eylül Perşembe günü gelecek olan ürünler. Gerçekten çok güzeller. Fiyatları ise yedi lira. Fiyatına göre gerçekten çok güzel, kaliteli duruyor. Bunlar ne markasının mı? Markasını bulamadım. Şöyle göstereyim. Bir de bu şekilde modeli var. Sizlere böyle yakından göstermeye çalışayım. Şöyle. Bu şekilde. Dediğim gibi fiyatları yedi lira. Hemen şöyle göstereyim. Bir de bu şekilde olanı var. Çok güzel. Fiyatları yedi lira arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Hemen bir de bu hafta gelecek olan ürünlerden böyle Venken markasının bu şekilde e, iple el rondosu oluyor. Bu şekilde. Bunun da fiyatı yirmi iki buçuk lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hatta çıkartıp yakından da göstereyim. Bu da bu şekilde arkadaşlarım. Şöyle iple el rondosu, manuel el rondosu olarak geçiyor. yirmi iki buçuk lira.
Ve bir de bu hafta gelecek olan şunu da göstereyim ben sizlere. Bu da böyle on beş bölmeli düzenleyici arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun da fiyatı on iki buçuk lira. Bu şekilde gerçekten çok güzel. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı on iki buçuk lira. Bunlar çok güzel olur böyle çekmece içi düzenleyici. Gerçekten şu şekilde de görselini de göstereyim sizlere. Ve bu hafta gelecek olan ürünlerden şunları da göstereyim. Çift renkli kaseler geliyor. Şöyle hemen çok güzel. Gerçekten şu şekilde kase. Bunun da fiyatı böyle sekiz lira arkadaşlar. Farklı renkleri de var tabii ki. Bunun bir de yeşili, turuncusu, böyle sarısı, kırmızısı onlar da var ama şu an burada yok. Şöyle göstereyim. Fiyatları sekiz lira. Hemen bir de kupaları da geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle kupalar. Bunların da fiyatları sekiz lira. Şöyle göstereyim sizlere. Dediğim gibi fiyatları sekiz lira. Hemen bir de bu hafta gelecek olan ürünlerden şöyle üçlü tahta kaşıklar geliyor arkadaşlar. Böyle iki tahta kaşık, bir tane de böyle spatulası var, böyle üçlü bir şekilde. Bunların böyle fiyatları da yedi lira arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi bu perşembe gelecek olan ürünlerden sizler için erken çekim yapmış oluyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir tanesi çıkmış zaten. Şöyle göstereyim. Bunlar gayet güzel ve kullanışlı. Ben de evde kullanıyorum. Çok da güzeller. Dediğim gibi bunların fiyatları da böyle sekiz lira. Ve bir de bu hafta gelecek olan ürünlerden böyle silikon ürünler geliyor arkadaşlar. Mutfak gereçleri. Şu şekilde kaşık, spatulası, şöyle bunlar geliyor. Bunların fiyatları da ne kadarmış arkadaşlarım? altı buçuk lira tane fiyatı. altı buçuk lira dediğim gibi bunlar da perşembe günü gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şöyle ben sizlere bu şekilde de göstereyim. Göstermeye çalışayım. Gerçekten güzel ürünler. Tane fiyatı e, altı buçuk lira. Hemen burada ise böyle e, neymiş bakalım. Süzgeçli kesim panosu olarak geçiyor arkadaşlarım. Bu şekilde bir böyle pudra pembesi tonlarında var. Bir de bakalım hangi rengi varmış. Yeşil de varmış. Böyle istediğiniz rengi böyle alabiliyorsunuz. Çok güzel. Ve mavi rengi de varmış. Onu da çıkartıp göstereyim sizlere yakından. En azından sizler için de böyle bir fikir olmuş olur. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlarım bu şekilde böyle üçünü de aldım. Pudra pembesi, yeşili, bir de böyle mavisi var. Bu üç renkten oluşuyor. Ee, sadece üç renk geliyor. Bunların fiyatları ise tane fiyatı on lira. Bunlar süzgeçli kesim panosu olarak geçiyor. Hemen sizlere şunu da göstereyim. Bu da dediğim gibi bu hafta gelecek olan ürünlerden. Bu da bu şekilde gerçekten çok güzel. Toprak saksılı e, mum diyor arkadaşlar. Böyle şöyle gösterebilirsem sizlere. Çok güzel. Fiyatı ise ne kadarmış? Bunun da fiyatı on üç lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toprak kapta böyle mum. Ve bu hafta yani dokuz Eylül Perşembe günü gelecek ürünlerden şöyle kaseler de geliyor arkadaşlar. bir buçuk litre hacminde. E, fiyatları ise sekiz lira. Bu şekilde böyle beneklisi geliyor tabii ki. Bunun aynısı ama benekli olanları geliyor. Bunu da böyle örnek olarak göstereyim dedim. Şu şekilde gerçekten güzel. Fiyatı ise e, dediğim gibi sekiz lira. Hemen şöyle bir de pudra pembesi var. Onu da göstereyim. Ve grisi de var. Bunlar böyle beneksiz ama bunların aynısının beneklisi geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bir de bu hafta gelecek olan böyle kapaklı borcamlar da geliyor arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Bu şekilde kapaklı borcam. Büyüğü de var, küçüğü de var. Küçüğü on sekiz liraydı. Büyük ise yirmi iki liraydı. Ben hemen bunu çıkartıp sizlere göstereyim. Bu şekilde arkadaşlarım şöyle göstereyim sizlere. Kırmızı kapaklı borcamlar da bu hafta gelecek olan ürünlerden şöyle göstereyim. Bunların iki boyutu var. Bir küçük bir de büyük boyutu. Dediğim gibi küçük boyutu on sekiz lira. Büyük boyutu ise yirmi iki lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da gayet güzelmiş. Bu şekilde göstereyim. Sizlere bir de şu bardakları da göstereyim arkadaşlar. Glass dört diye geçiyor sanırım. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünü olması lazım. Ama şöyle markası Glass dört diye geçiyor. Bunların böyle fiyatları da yirmi liraydı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde böyle bardak altlığı ve bir de böyle ince belli bardağı var. Dediğim gibi bunların fiyatları yirmi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde şöyle göstereyim. Fiyatları ise yirmi lira. on iki parçadan oluşuyor. altı bardağı, altı da bardak altlığı var. Bir de arkadaşlarım şöyle bu hafta gelecek olan böyle bardaklar var ama bunlar değil. Bunlar böyle çok güzel böyle e, filli. Bunların böyle meyve e, temalı olanlar geliyor. Bunlar farklı. Bunları da göstereyim dedim. E, bunların fiyatları da sanırım yedi lira. Şöyle bu filli oluyor. Hemen şunu da göstereyim. Bu da çok güzel ördekliymiş bu da. Gerçekten güzel. Bu da böyle ördekli.
Dediğim gibi e, sanırım yedi liralık bir fiyatı vardı bunun da. Burada ise böyle küçük kahvaltılık tabaklar var. Böyle sosluk, kahvaltılık ne olarak kullanmak isterseniz çok güzeller. Fiyatları ise beş liraydı. dört lira ya da beş liralık bir fiyatları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de böyle kalpli tabaklar var. Bunları da göstereyim. Bunlar böyle beş lira. Hemen burada ise böyle kaseler var. Bunlar da beş lira. Gayet güzeller. Şu şekilde. Bunlar da böyle dört liraydı. Çok güzeller. Hemen burada ise böyle doldurulabilir mutfak bıçağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlardan ben de kullanıyorum. Çok memnunum. dokuz liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel renkleri var. Böyle mavisi, bir de moru. Farklı renkleri de var tabii ki. Sarısı, bir de kırmızısı da varmış. Şöyle hepsini sizlere göstermeye çalışayım. Bu şekilde bunların tane fiyatı ise dokuz lira. Hemen burada ise böyle sıyırma bıçağı var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunların böyle fiyatı ise on üç lira. Ve böyle kavanozlar var. Bu bin cc büyüklükte, fiyatı ise üç buçuk lira arkadaşlarım. Hemen burada ise böyle altı yüz altmış cc büyüklükte, fiyatı ise üç lira. Küçük olanı üç lira, büyük olanı ise üç buçuk lira. Bilginiz olsun şöyle. Çok da güzeller. Burada ise şöyle katlanabilir süzgeç var. Bunun da fiyatı on lira. Hemen burada ise böyle Tulu Porselen'in böyle Kütahya markasının on iki parçadan oluşan e, porselen kahve fincan takımı var arkadaşlar.
Tamam alacağım.
Şöyle göstereyim sizlere. Bu e, altı tane fincanı, altı tane de e, tabağı var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Şu şekilde. Hemen bunu da göstereyim. Bu böyle sade, üstünde sadece böyle bir mavi şeridi var. Fiyatları ise böyle yetmiş lira. Bir de şöyle bir deseni var.
Yaşıyor herhalde.
Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Hemen şunu da sizlere göstereyim.
Tamam aşkım. Kapat şimdi.
Bu şekilde bu da. Bunun fiyatı da böyle yetmiş lira arkadaşlarım. Hemen bir de böyle seramik kek kalıbı var arkadaşlar. Bu seramik kek kalıbının fiyatı da otuz liraymış. Hemen sizlere çıkartıp yakından bir göstereyim. Bu da bu şekilde gerçekten çok güzel. Bu seramik oluyor arkadaşlar. Seramik kek kalıbı. Bundan kullanan varsa altta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yapışma gibi bir sorunu var mı? Ben hiç böyle seramik kullanmadım. Bu şekilde. Fiyatı ise otuz lira. Bir de şöyle seramik kek kalıbının böyle dikdörtgeni var arkadaşlar. Şunu da göstermek istedim. Bu da çok güzel. Bunun da fiyatı otuz lira.
Pardon, bunun fiyatı yirmi üç buçuk liraymış. Bir de şöyle ahşap standlı masaüstü baharatlıktan var arkadaşlar. Bunu da çıkartıp sizlere yakından bir göstereyim. Bu da bu şekilde gerçekten çok güzel arkadaşlarım. Böyle pul biber, karabiber, başka ne varmış? Burada böyle kekik diyor. Hemen şöyle tuz olanı da varmış. Ve başka şöyle nanesi de varmış arkadaşlar. Nane olanı da var. Gerçekten çok güzel. Bu böyle masaüstü baharatlık oluyor. Böyle standlı, çok da güzel. Şu şekilde göstermeye çalışayım ben sizlere. Fiyatı ise ne kadarmış? Ee, altmış liralık bir fiyatı var arkadaşlarım. Hemen sizlere şöyle bir fincan setini göstereyim. Bu böyle klasik eski model sanırım. Çok da güzel görünüyor. Hemen çıkartıp şöyle göstereyim sizlere. Bunda böyle fiyatı elli lira arkadaşlar. on iki parçadan oluşuyor. altı fincanı, altı da fincan altlığı var. Bu böyle klasik model. Bu şekilde çok da güzelmiş. Fiyatı elli lira. Burada ise şöyle üçlü böyle kalpli ahşap standlı sunum tabağı var. Sunum kaseleri var. Bu şekilde göstereyim. Bunun fiyatını göremedim ama otuz liralık bir fiyatı vardır. Bu şekilde. Ben sizlere şunu da göstereyim. Şu da banyo seti oluyor arkadaşlar. Böyle ikili bir şekilde şöyle göstereyim. Gayet de güzelmiş. Fiyatı ise göremedim arkadaşlar. Fiyatını görürsem mutlaka söylerim. Şöyle görselini de göstereyim sizlere. Çok güzel. Harika bir deseni var ve renkleri şöyle ikili bir şekilde. Hemen burada ise şöyle çerezlik mavi seri diyor arkadaşlar. Şöyle çerezliklerden de göstereyim sizlere. Bunlar da üç buçuk liralık bir fiyatı var. Farklı farklı böyle desenleri var. üç buçuk lira. Hemen burada ise böyle neymiş? Mermer desenli kahvaltı tabağı olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Bunlara böyle peynir falan konulur. Çok da güzel olur. Fiyatı ise altı buçuk liraymış. Ve şöyle olan da var. Bunlara da böyle zeytin koyulur. Çok da güzel olur. altı buçuk lira. Hemen burada ise böyle kaseler var. Mavi seri kase olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise beş lira arkadaşlar. Ve hemen burada ise böyle Lav markasının böyle kaseleri var. Bunların fiyatları da böyle üç lira. Bu şekilde göstereyim sizlere. Burada da şöyle tekli porselen e, ürünler var arkadaşlar. Adet fiyatı altı buçuk liraymış arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Bu gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Tane fiyatı altı buçuk lira. Hemen bu pasta tabağıymış. Bir de böyle çukur tabağı var. Ve şöyle bir de servis tabağı var. Bu gerçekten güzel. Çok güzel bir e, şeyi var. E, kabartması var arkadaşlar.
Hemen burada ise şöyle fırın kapları var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle oval fırın kabı. Bunların fiyatları ise sekiz buçuk lira. Hemen bir de böyle kare olanlar var. Karesini de göstereyim sizlere. Şu şekilde sekiz buçuk lira. Hemen burada böyle tüy toplayıcı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunda fiyatı on liraydı. Şöyle altmış yapraktan oluşuyormuş. Hemen burada ise böyle ayarlanabilir süzgeçten var. Bunu da ben de kullanıyorum. Çok güzel gerçekten. Fiyatı ise beş lira. Çok uygun bir fiyatı da var. Hemen burada ise böyle meyve bıçakları var. Şöyle meyve bıçakları gerçi kalmamış. Bunlar böyle tekli bıçaklar, çiftli bıçaklar. Fiyatları böyle değişiyor arkadaşlar. beş lira da var. yedi, sekiz, on lira değişiyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Hemen burada böyle e, un eleği ve süzgeç var. Şöyle süzgeç. Bir de böyle mavisi de varmış. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise beş buçuk lira. Hemen sizlere un eleğini de göstereyim. Gayet iyi. beş buçuk lira. Burada ise şöyle kilitli saklama kabı var. Bu kilitli saklama kabının da fiyatı on beş liraymış arkadaşlar. Hemen bir de şöyle Metaltex markasının böyle kelepçeli kek kalıbı var. Bunların fiyatları yirmi iki buçuk liraydı sanırım. Ya yirmi iki buçuk ya da yirmi beş liralık bir fiyatı vardı yanlış değilsem. Hemen böyle tekrardan turta kalıbı var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Ve bir de şöyle baton kek kalıbı da varmış. Onu da sizlere yakından bir göstereyim. Şu şekilde. Dediğim gibi fiyatları yirmi iki buçuk liraydı. Burada ise şöyle metal iki bölmeli kaşıklık var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bunun da fiyatı yirmi liraydı. Bu şekilde gayet güzel. Bende de var şunun böyle siyahı. Çok da kullanışlı, güzel oluyor. Ve bir de şöyle figürlü krep tavası var arkadaşlar. Bunun da fiyatı on lira. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Burada da böyle ne alırsanız üç buçuk lira. Şu şekilde dörtlü ölçü kabı var. Ölçü kaşığı. Hemen böyle süzgeçler var. Bunların tane fiyatı üç buçuk lira. Bir de şöyle yaylı çırpıcı var arkadaşlar. Bu plastik. Fiyatı ise on lira. Diş fırçası kabı var. Bunun da fiyatı bir buçuk lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. bir buçuk lira.
Burada ise şöyle su pompası var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Fiyatı ise on lira. Ve şöyle üçlü erzak kapları var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların fiyatları da on üç lira. Hemen burada farklı bir çeşidi daha var. Bunların böyle, bu da üçlü bir şekilde ama bunların da fiyatları yirmi lira arkadaşlarım. Ve bir de şöyle toka, tok, çorap ve toka düzenleyicisinden var. Bunun da fiyatı şöyle dört lira arkadaşlarım. Şunu da göstereyim. Bunun da fiyatı üç buçuk lira. Şöyle nokta kapları. Bunlar da e, dört buçuk lira arkadaşlar. Arkadaşlarım sizlere dokuz Eylül Perşembe günü gelecek olan ürünleri erkenden göstermiş oldum ve diğer kalan ürünleri de gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.